Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bir replay analizinde daha birlikteyiz. Sevgili Hasan'ın gönderdiği. Hasan, sen gold muydun şu anda? Nerede tam olarak hatırlayamıyorum. Hasan arkadaşımızın gönderdiği bir PvP maçını izliyoruz. Hemen bir bakalım. Klavyeme kahve döktüm de ah be, çok pis oluyor. Çok pis oluyor. Geçmiş olsun Zeratul. Gold hem de gold. Gop gold. <laughs> Gayet güzel. Hasan güzel şeyiyle, makrosuyla meşhur aramızda.
We need more artillery.
Ve çok aşırı probe yapmasıyla meşhur. <laughs> Şu anda normal bir expand görüyoruz. Hatırlatmalarımı yapayım. Like edin, subscribe olun. Onun dışında bak twitch.tv/lambda_cd'deyiz. Hakkınız geliniz, canlı muhabbetimize katılın. Sizin de replay'iniz varsa Discord linkleri falan hepsi bak videonun altlarında var hepsi. Yapıştırın. Aga yapış yapış, umarım SC at gelir. <laughs> Evet bak işte Z'ye bas bırak. Zergling. <laughs> Anladın mı? Cayır cayır Zergling şey yapmış. Basıyor. Hiç bırak scout'unu yapsın. Sen kendi işine bak. Ne yapıyorsun iki tane probe'la? Senin probunu. Kendi probuna mı saldırdın biraz önce? Şu anda kendi probuna <laughs> saldırıyor. Bak şu paniği bir atlat. Bırak, ne yapacak o probe sana ya? Bırak ya. Kendi probuna şey. Oo Hasan ya. Şimdi bak o Nexus gecikmesin ama bak 400 mineralde yapıştır. Kardeş kardeş takılıyor. Bak ama bak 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 bak. O probe'un tek amacı buydu biliyor musun? O probe'un tek olayı senin kafanı karıştırmaktı. <laughs> Bir an 1000 falan olur diyor. <laughs> Evet. Evet sevgili dostlar. Normal bir açılış görüyoruz. Ben birazcık hızlandıracağım şunu. Şu anda Hasan Gateway Expand. Teknolojini koyman lazım artık. Teknolojin bayağı bir gecikti. Ya ikinci gateway, ya ikinci gateway ve teknoloji işte. Ya da robo mu açacaksın? Ne açacaksan.
You must construct additional pylons.
Sen Stargate seviyordun galiba, değil mi? Ha, Stargate seviyordun. Wow. Şimdi bu biraz saçma ama neyse olsun. Önemli. Sen bak ama bak üretmen lazım. Üretmen lazım.
Finished learning.
Warp Gate'in geldi. Evet, üretim, üretim. Evet. Tamam, Void Gear, Void yapıyorsun. Stargate'den hiç mi üretmeyeceksin? Heh, heh.
I am here in the shadows.
Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Üretmeye devam, üretmeye devam. Üretmeye devam. Arkadaşım bir adept oğlunu yapıyor. Bak şu anda farkını göstereyim mi sana arkadaşınla? Arkadaşınla olan farkına bak. Sen bir şey yapıyorsun. O hiçbir şey yapmıyor. Tamam mı? Net. Gayet güzel. Warp Gate üretimini şey yapma, durdurma. Bırak o şey yapsın. Tamam, önemli değil. Önemli değil. Devam et sen.
I am here.
Probe'ların öldüğü için Nexus'u kronolama muazzam hareket. Muazzam hareket. Gayet güzel. Bu Robo'ya ne oldu bu arada? <laughs> Abi bu oyun aklım ve mantığın ötesinde bu oyun. Bir de sabahın 5'inde kalktım ona. Eyvallah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani şu anda sen gerideyim zannediyorsun değil mi? Şu anda probe sayınız aynı. Rakibinin ne o one base all-in'le başladı. Ve yenemedi seni. O şu an inanılmaz geride. Çünkü neden? Sen iki tane Nexus'tan probe basıyorsun. O bir tane Nexus'tan probe basıyor. O da basarsa. Basmıyor şu anda. O yüzden hiç rahat ol. Rahat ol. Devam. Devam. Aynen devam. Şu Q biraz panik Q'suna katılmıyorum ama olsun. Öyle dert değil.
Prismatic.
Üçüncü base'ini almaya hazırlanman lazım artık. Bravo. Aynen öyle. Aynen öyle. Probe üretimi devam. Kral ya.
Unacceptable warp location.
Şu an ben acayip mutluyum yani. Bu şu anda çok kuvvetli bir makro.
I am here in the shadows.
Şimdi bir iki tane daha artık şey yapıp ekleyebilirsin. Üretim binası ekleyebilirsin. Çünkü bak Robo'yu hiç kullanmadım şu ana kadar. Ya bir tek bir iki tane şey yaptın. Observer yaptın.
Your upgrade is done.
O da büyük ihtimal DT korkusundan falan mı yaptın? Gateway koyacağım diyorsun. İlginç. Şey mi seviyorsun sen? Gateway teknolojisiyle başlayıp ondan sonra Air Switch yapmayı mı seviyorsun?
O yüzden alamadı şeyi, öyle mi? Nexus. O Nexus off bu arada. Yeri yanlış. Yeri yanlış, görmedim mi onu?
Prismatic core online.
Ah. O Nexus'un... Ya doğru mu lan? Tam emin olamadım şu anda gözüme. Bir tane shield battery. Battery mantıklı. Birer tane shield battery mantıklı oluyor şeyde, PvP'de. Ama karşı taraf şey açmadı. Stargate açmadığını bildiğin için dert değil. Şu anda hani mineral line'ları falan koy. Oracle Moracle gelecek değil yani. Bir kare dışta gibi geldi öyle bakınca, değil mi? Evet, bana da öyle geldi. Çok böyle çok aralık var yani. Anladın mı? <laughs>
We need more.
Bu arada niye burayı dolduruyorsun abi?
The minerals have up and gone.
Bu SimCity'nin mantığı ne? Evet, bak uzak ya. Gayet güzel. Şu anda var ya bayağı cayır cayır makro.
You must pylon.
Bak probe sayısına 59-35. İki katı şu anda. Bana bildiğin iki kat ekonomim var şu anda. Bu ne demek? Senin ürettiğinin yarısı kadar üretim yapabilir. Sıksa yani şey yapsa, anladın mı? İstediği kadar üretse senin ürettiğinin yarısı kadar üretebilir. Bu ne demek? Bu da şu demek. Army supply'lara bak. 47 army supply'ım var. Onun 34 army supply'ı var. Ve bu açılacak bir fark. Yavrum benim be.
Mineral field depleted.
İşte bu. O gaz boş bu arada. Ha, doldurdun mu? Yok. Şunu görmedin galiba. Gayet güzel, gayet güzel. Gateway yapıyorsan. Şimdi gateway yapıyorsan bu da kompozisyon önemli oluyor yani, anladın mı? Hangi kompozisyon? Gateway ve Stargate aynı anda şey yapıyorsun.
The minerals have up and gone.
Şimdi alacağın upgrade'i mesela merak ediyorum bu Forge'dan. Air Armor level 1 alıyorsun. Forge'da kullanmayacak mısın Forge'u? Ayrıca üretimlerin duruyor. Yeni base'i establish etmeye çalışıyorsun sen ama üretim. Bak.
Biraz hafif bir yavaşlık var. Forge Cannon için. Ha olur olur eyvallah. Ha çünkü yani upgrade almazsan da bir ayrı bir sıkıntı yani. Şu anda mesela çok fazla şeyim var. Çok fazla gazım var. Tamam, hani ileriki Fleet Beacon teknolojisi için gaza gerekecek. Bir de Fleet Beacon'ı çok erken yaptığın kanısındayım. Neyse, önemli değil, önemli değil. Sadece şu olay. Şu olay, üretimlerin durmaması lazım. Bak bu duruyor ya, bu düzgün bir şey değil. Aynı zamanda probe üretimi. Yani çok kuvvetli başladın, bir sekteye uğradı şu anda şeyin. Şeyin sekteye uğradı. Macron sekteye uğradı şu anda. Gayet güzel.
Mineral field depleted.
Artık drone yapmana, probe yapmana gerek yok. 86 güzel bir şeydir.
Upgrade complete.
Şu an bak. Bak StarCraft ekonomi oyunu. İşçi sayısını ikiye katladın. Tam iki kat şeyim var şu anda. Ya tam değil de işte iki kat hesaplayım var. Anladın? StarCraft ekonomi oyunu. Verimli üretim yaptığın sürece ki yani şu anda max out olabilirdin. Verimli üretim yapsaydın. Verimsiz üretim yapıyorsun. O yüzden yani paranın girişine çok fazla önem vermişsin.
Not the probes.
Güzel bir şey bu. Üretimini sağlamlaştırdığın anda muazzam olacak yani. Şu anda acayip haraslar peşinde. Zannediyor ki senin dördüncü base'ini yapıyorsun zannediyor. Halbuki sen beşinci base'ini yapıyorsun şu anda.
The minerals have up and gone.
Bak anladın mı? İşte bak makroya önem verdiğin zaman böyle oluyor işte. Bak Gold League'de 11. dakikada bak 97, 180. Anladın? Üretime bir tık daha dikkat ettiğin zaman o bir dakika erken olacak o. Bir dakika erken olduğu zaman ne olacak? Sen 200 olacaksın, o 80 olacak. <laughs> Çok daha acayip olacak o yani. O gaz sıfırda şu anda.
We need more art. Mineral field depleted.
Ben bir klan daveti Rasyal yapalım. Battle tag'ini şey yapabilir misin? Jackalos'a bir mesaj atabilir misin? O sağ olsun ilgileniyor da eğer o yapmazsa ben de yaparım.
Research complete.
Dert değil hangimizin yapacağı. OCK yemeseymişim 200 olurmuşum. OCK ne ya? Şu an gitmen lazım ama. Şu an bunu yapıyorsun, bu doğru da ordu giderken yapman lazım.
The minerals have up and gone.
Ha, blok yemese mi işim demeye çalıştın. Ama gitmen lazım. Bak 200 oldun ya. Gitmeye korkarsan eğer beklediğin her saniye rakibine yarar. Çünkü 200'den daha yüksek bir şey olmayacak. 200 supply cap, anladın mı? Daha üstün bir şeyin olmayacak. Ha ne olur? Şey bekliyorsundur. Upgrade bekliyorsundur. Timing yapayım. Ona varım. Ona varım. Ama 200 iken yani çok beklemeni tavsiye etmem yani.
Mineral field depleted.
Sayı daha önemli şeyden. Yok abi, oynarken kendime haykırdım çok bekledim diye. Gönder gitsin yani, anladın mı? Hiç düşünme yani. Çünkü şunu akıldan çıkartma.
Your upgrade is done.
Sana oyunu kazandıracak ordu bu ordu değil. Bu ordu ölecek gidecek. Nasıl öleceğine göre karar verilecek ne kadar uzun sürede kazanacağın oyunu. Anladın mı? Bir anda böyle brof diye ölürse, patlarsa o zaman birazcık uzun sürecek Remax'in. Anladın mı? Ama karşı tarafı böyle erite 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 ölürse o zaman senin Remax'in daha kolay olacak. Ve ikinci dalgada öldüreceksin zaten. Yani kaçıncı dalgada öldüreceğin, kaçıncı Remax'te öldüreceğin bu arkadaşların ne kadar hızlı öldüğüne göre belirlenecek. Ama ölecekler. Anladın mı? Bu orada ölecek. Bu çöp bu. Bu ölecek bu. Anladın mı? Bu orduyu o yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde gönder gitsin. Çünkü ne kadar hızlı gönderirsen o kadar fazla domine edebilecek. Çünkü karşı tarafın supply'ı hızlı olmayacak. Şey olmayacak, yüksek olmayacak. O yüzden ama bu orduyu kaybetmeyi göze alamıyorsan, korkuyorsan, pısarsan işte böyle, o zaman karşı taraf daha kuvvetli olacak sen oraya gittiğin zaman. O yüzden ilk ordu çöp. Bunu çıkartma aklından. İlk ordu sana kazanmayacak, şey yap, aklında tut yani. İlk ordu sana oyunu kazandırmayacak. Yapıştır bununla yani, anladın mı? Yapıştır gitsin. A tuşuna basmaktan çekinme. Aynen öyle. Bu işte bu şey. Bak normalde insanlar base almaktan çekinirler. O bir gerçek bu arada. Bildiğin böyle Gold League'deki arkadaşlar base almaktan çok çekiyor. Korkarlar yani, anladın mı? Bu o yok üzerinde senin. Hasan muazzam yani, anladın mı? Tak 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 5. süper base alıyorsun yani. Harika yani. Aynı şeyi, aynı bolluğu ordunu kontrol ederken de şey yap.
Upgrade complete.
Göster. Gönder gitsin. Bak bekliyor şu anda ordu. Beklediği her an bak 150 oldu. Herif 90 küsürdü bu arada bu. 90 küsürdü bu arkadaş. Bak 150 oldu şu anda.
Buna bir Chrono Boost. Kaç tane şeyin var senin? Güzel şeyin var. Stargate yeterince sayın var mı? 8 tane Stargate, 11 tane Warp Gate. Warp Gate kullanacaksan mantıklı. Warp Gate kullanmayacaksan biraz daha Stargate'e ihtiyacım var. Yeni base'ini alıyorsun burada. Süper. Gayet kral. Şimdi bakalım burayı izliyorsun. Burayı izlerken bakalım ne kadar şey yapacaksın. Makro yapacaksın. Orada bir şey söyleyeceğim. Eğer ki Air Toss istiyorsan eninde sonunda şu ikinci şeyi yap. Söyle şunu. İkinci core'u yap. Armor upgrade. Yani iki upgrade aynı anda almak için. Fleet Beacon'ı koydun ya. Fleet Beacon'la ikinci şey yapacaksın. Ondan sonra ikinci şeyi de koy. İkinci Cyber Core'u da koy. O upgrade'i almaya başla. Ah, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bravo. Bravo. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Gayet güzel. Aynen öyle. Tut bunu 200'de. Bunu 200'de tut, bırak. Bırak ne oluyorsa olsun burada. Hah, hah, hah. Bravo. Bravo. Aynen öyle. Nereden üretebiliyorsan üret.
Our army be scrapping.
Ki daha çok Stargate'in var mı? Yok yok, 8 tanesini de kullanıyorsun. Kral. Bak yetmedi, gördün mü? Birazcık daha lazım sana. Birazcık daha üretim fasilitesi lazım.
The minerals have up and gone.
Gayet güzel. Şu anda var ya, muazzam yani. Sadece devam devam.
Your forces are under attack.
Üretime devam. 200'e çıkacak bu geri. Remax. Aynen öyle. Şeyler, Stargate'ler hazır. Devam. Stargate'ler hazır. Ha, yok pardon, özür dilerim. Carrier yapıyor hepsi.
Well, there's no more gas with this one.
Güzel. Güzel. Varım. Varım. Gayet güzel.
You're max, buddy.
Bu kadar. Remax. Anladın mı? Kral. Bu güzel. Aynen öyle, işte bu. İşte bu. Şimdi bütün ordu gelsin. Tekrar yapıştır. Bir daha.
Mineral field depleted.
Aa, o sana geldi. Olur. Daha da güzel.
Pylon is being roughed up.
Select all army move. O senin 3. base'in zannediyor bunu. Pardon, 3 base'in var. 4 base'in var zannediyor. Base snipe'lamaya çalışıyor. Olur. Olur. Hiç sıkıntı değil. Ha, Immortal hediye etti sana.
Select all army A move. Select all army A move. Hiç şeye gerek yok. Evet, Nexus'unu bir daha yapabilirsin. Daha kaynak var burada. Çekilecek. Ama 200'sün. Git git. Hadi gitme zaman artık. 200'sün. Bak. Olay ne biliyor musun? Orduyu select all army A move'de gönder. Ordu giderken yap bu hareketleri. Anladın mı? Ordu gitmeye de şey yapacak ya.
The minerals have up and gone.
Heh. Gönder abi onları. Aynen öyle. Onun kaç base'i var? Ben sana göstereyim onun kaç base'i var. Dördüncü base'ini anca yapıyor. Bu da bitti çoktan. Şeyleri bitti. Bak burası mine out. Anladın mı? Yani devam et, devam et. Aynı şekilde trade at. O ordu bir tane daha ordu öldür. Bak ne dedim? İlk ordu çöp olacak dedim ya. O çöp oldu. Bu da çöp olacak. Yani bu şu anda çöp olmayacak ama olacağını varsay yani. Anladın mı? Çöp, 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 çöp. Bak ne oluyor? Parası bitecek bir yerden sonra. Anladın mı? Bu. Taktik o.
Mineral field.
Benim önerdiğim taktik bu. StarCraft'ta tek bir taktik yok. Anladın mı? Benim size önerdiğim taktik bu. Neden bu? Çünkü domine ediyor. Sen makroyu öğreniyorsun ve karşıda domine ediyor yani, anladın mı?
The minerals have up and gone.
Bu çok çok mantıklı bir taktik yani. O bakımdan. Bu benim taktiğim değil bu arada. Vibe'ın B2GM'den aldığım taktik. Aşağıda bütün şeyler var. Linklerini koyuyorum hep. Bu normal GM adamın şey yani
Your upgrade is done.
verdiği tavsiyeler.
Mineral field depleted.
Ben şahsen bunu çok iyi uyguladığımı düşünüyorum. İyi anladığımı düşünüyorum. O yüzden şey yapıyorum, tavsiye ediyorum herkese. Bak parasına bak onun. Onun parasına bak neler oluyor. Çıkamıyor. İstese de, istese de harcayamaz o parayı. Yok. İstese de 122'yi 200'e çıkartamıyor. İttiriyor. İttiriyor, üretim yapmaya yok.
Our army be scrapping.
Para yok. Ah. Şimdi bir 190 bak ne olacak? Üretim yapıyor musun? Ha, mothership yapmak istedim. Olur. Yani lüzum yok aslında mothership şu anda ama.
I am here in the shadows.
Ordunu böyle tek, evet toparla. İşte ben bu yüzden şey yapıyordum. Bu yüzden shift A move, shift A move yapıyorum. Böyle bir saçmalık olmasın diye yani. Tamam, en dıştaki base'i neresi? Onu bir belirle. Şurayı zaten bilmiyorsun. Birer tane zealot göndersen etraftan bilirsin. Buraya A move, ondan sonra shift A move, shift A move. Boş duran ünite yok yani. Anladın mı? Burada sen şu anda kendin yönetiyorsun ordunu. Mikrolamak zorundasın.
The minerals have up and gone.
O yüzden shift A move, shift A move, shift A move bırak silsin yani, anladın mı?
And they're out of here.
Böyle boş durma saçmalığın olmasın yani. Ama gayet güzel, gayet güzel. O beklemeyi çözdüğün anda ben şu anda bayağı çok kuvvetli bir şey. Üretim olayı çok kral. Şimdi artık yavaş yavaş sen böyle yükseleceksin. Bunu oynadığı 1-2 haftada oyna zaten Platinum böyle çok hızlı bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Çünkü bana Zerg'de öyle oldu. Ben Platinum ne ara geçti hiçbir fikrim yok ya. Ben Gold'dan Diamond'da buldum kendimi. Karşında da bunu yapan arkadaşlar gelecek Diamond'da. Karşında da bu kadar fazla ekonomi ya da sana bu kadar izin vermeyecek. Bu base'i aldığını görecek. Bu base'i snipe'layıverecek. Bunu yaptırmaya izin vermeyecek arkadaşlar çıkıyor. O zaman konuşacağız işte onların hepsini. O işte StarCraft o zaman başlayacak senin için. Ama şu anda makroyu cayır cayır öğreniyorsun. Birazcık işte upgrade eksikliğin var. Bir tane daha core yapıp iki upgrade aynı anda alırsan daha hızlı şey yaparsın. Upgrade'leri maxlersin. İnce yavaşlıklar var ama gayet güzel. Gayet güzel. Tebrik ediyoruz. Sevgili Hasan. Gayet kral. Oyunun zevki o zaman çıkıyor. Tabii tabii işte o başka bir şey. O başka bir olay yani. Evet sevgili dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım yararlı olmuştur Hasan'ım. Like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun ben video koyunca. Her gün video geliyor YouTube'a. Onun dışında bak twitch.tv/lambda_cd canlı bir şekilde yapıyoruz bu muhabbetleri. Kalkın gelin siz de katılın muhabbetimize. Takılınız. Herkeslere cümleten iyi eğlenceler. Eyvallah. Bye bye.